Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber OSM 2022-2023 serisine başlayacağım. Ben şimdi bir takımla başlayacağım. Bazenleri ben videoyu paylaştığımda yorumlar kapalı oluyor. O zaman da yorumlar açık olursa hangi takımla oynamak istediğimizi, hangi takımla oynamamı istediğinizi yazabilirsiniz. Hem kaydıralım şöyle kenara. Bonusları verelim. Aldık. Yeni lige başlatıyorum. Hop. İngiltere'ye gelelim. Wolverhampton, Leicester var. Bunlar olmaz. Yeni lige girdi tekrar. Bana ne? Gel. Bu da olmadı. Şampiyonlar Ligi elemelerine bakalım. City almış ama ya. City alsaydık ne güzel Haaland'la oynardık. Turnuvalara gelelim. Evet. Evet arkadaşlar. Oyunun sesini kıstım. Telif yemememiz amacıyla. Sesim gelip gelmediğinden şüphelendiğim için açtım sesimi arkadaşlar şimdi. Oyunun sesini o yüzden açtım. Konferans kupası elemelerine bakalım. Anderlecht var işte. Bu olmaz da ben şuradan Avrupa Kupası Ko'ya gireyim. Fenerbahçe ile hadi bakalım. Eymen 124 700 kontratı imzalıyoruz Fenerbahçe ile. Arkadaşlar Eymen 124 700 eski hesabımda. Onunla da eski kanalıma çok video çektim. Şimdi arkadaşlar bugün maç oynayamayacağız. Çünkü maçın saati 3 gün 20 saat 30 dakika sonra arkadaşlar maç saatimiz. Buradan ilk başta 11'i hazırlayalım. Gel kalecimizi koyalım hemen. Altay'ı koyalım. Ben bu dizilişle oynamayacağım. Lemos koymuşuz. Dizilişi değiştireceğim ben. 3-4-3 var mı? 3-4-3 A. Dos. Ara. Şimdi bunu koyalım. Stoper. Salah'ı.
Perez. Ben buraya bir oyuncu almak istiyorum. OS'ye gelelim şimdi arkadaşlar. OS'den Crespo'yu koyalım buraya. Burada başka OS Zayt var mesela. Bu iyi gol atar. SK'ya da Lincoln'u koyalım. SLA şimdi sol açık. Sol açık Rossi. Forvet Batshuayi. Sağ açık İrfan Can var. Ama ben burada King'e görev vereceğim arkadaşlar. Şimdi bizim bir kaleciye, bir tane stopere, bu kadar. Kaleci ve stoper aldıktan sonra işimiz bitiyor. Altay'a çok güvenmiyorum arkadaşlar, o yüzden. Şimdi aşağı inelim. Donnarumma var. 13 milyon. Ozesa var. Biz bir stoperi çözelim de stoper daha sıkıntı şu an çünkü. Lazaro var en son 6.5. Marusic var. Zuma var. Kurt Zuma. Alexander Arnold'a kaç? 20 milyon artı 1. Olmadı. Marquinhos olur mu? Romero. Bu ne oluyor? Romero'yu olmuyor. Kurt Zouma'yı alabiliriz. Bunu alalım hadi. Para mı? Para da ödedik yanlışlıkla. Neyse şu anlık Altay'a güvenmek zorundayım arkadaşlar. Zouma'yı koyacağım buraya. Kadroya gelelim. Buradan Kurt Zouma'ya gel. Forma numarasına tıkla. 12 numarayı var. Aa, eskiden 12 verilmiyordu. Taraftarlara mı ne verilmiş? 12'yi vermiyorlardı işte. Alamazsın diyorlardı da. Arda Güler niye stoper hocam? Emre Demir mi lan? İshak Ural, Emre Demir. Bunlar stoper değilmiş, pardon. Dostluk maçı düzenleyebiliriz bakın. Bak şimdi bizim karşı rakibimiz neymiş? Leverkusen'le deneyelim bir kere. Leverkusen. Böyle. Kaç kaç bitti? 1-0 yendik, evet. 1-0 yendik, hemen geliyorum. Maç detaylarına gel.
Tek golümüzü kim atmış? Rossi asist Arao'dan gelmiş. Bir tane daha yapacağım. Bunda Juventus'la Manchester arasındayım şu an. Ben Juventus'la oynamak istiyorum. Kendimizi oy 0-0 kaldık. İlerleyiş taraf et. Lincoln 75 oldu. Buradan gelelim. Gol yok. Maçın adamı Cuadrado seçilmiş. Sonra buradan görevlere gir. Kaptanımızı seçelim hemen. Altay Bayındır. Batshuayi. Serbest vuruşçuyu. Bir şey söyleyeceğim. Ben Arda Güler'i oynatmak istiyorum hocam. Dizilişe gelelim. Ortada Zayt yerine ben Arda'yı oynatacağım. 4-3-3-B'ye geçmem lazım oynaması için. Buraya hemen Arao'yu koyuyoruz. Arao burada oynar. Lincoln'e bu yer değiştirir. Arda orada oynar. Kaptanlık bandını Arda'ya verebilirdik aslında. Ama şimdi şey olarak kalsın. Altay'da tecrübeli olarak. Kornercimiz defanstan zoom olsun. Hop geldim buraya. Serbest vuruşçumuz da Arda Güler seçiyorum arkadaşlar. Buraya gelelim. Kadronun genişlete tıkladık. Bitti. Antrenmana gel. João Pedro 81 olsun. Onu oynatırım belki. Ama yedekte adam kalsın. Mert Hakan'da 72. İsmail Yüksek koyalım buraya. Defansı Gustavo Henrique diyorum. Kaleye Engin Çetin diyorum. Yedekleri ayarlamayı unuttuk arkadaşlar. Hemen gidelim. Yedekler. Kaleci yedeğimiz İrfan Can Eğribayat. Defans yedeklerimiz Alioski. Bir tane sol bek. Bir tane de stoper yedeğimiz olacak. Orta sahalardan OS'ye gerek yok aslında. Bizde OS varmış. İsmail Yüksek'le Zayş koyalım. Forvet yedeği olarak da Valencia ile sol açık koyalım bir tane de. Sol açığımız yok. Sağ açık koyalım.
Buradan arkadaşlar Sevilla maçına kadar yeni lige bir başlatalım. Merhaba patron diyor. Sana çok ilgi var diyor. Tamam anladık ya. Bana çok ilgi var. Şimdi aga. Şimdi nereden seçsek? Avrupa'ya gelelim. Europa. Fransa. Olmaz. Özele gel. Menajerler. Alabiliyoruz. Maccabi Tel Aviv. Oy alabiliyoruz. Bir dakika. Özellerden ben bir yıldız kulüplere girelim. Benfica, Boca Juniors, River Plate, Santos var. Benfica'yı alıyorum arkadaşlar ben. Orayı da bir halledelim gelelim. Benfica'yı aldım. Yıldız Kulüpler turnuvasında 3. maçını oynamışlar. Toplam gelir 1 milyon 16 milyon lira var ha. Cepte. Burada da 20 saat sonra bu maç süresi geldiğinde sizle video çekeceğim. Kadroya bir bakalım aga yani biz şimdi. Burada mesela Doğuş oynuyor yani ne alaka? Buraya bir Veloso'yu alalım biz. Santrafor niye burada oynuyor? Kolona'yı al. Santraforumuz çok iyi yalnız. Stoperlerimiz 85. Oy hepsi 85. Gerçekten. Yedeklerimiz var mı? 85, 85, 85, 85, 85, 85, 85. Hocam Di Maria, Angel Di Maria da var ya. Dur bir dakika. Angel Di Maria. Aga ben çok kaleciye güvenmek istemiyorum ama güvenmek zorundaymışım. Transfer yapma yasağımız var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa buldum bir şey, bir şey buldum, bir şey buldum. Hakikaten. Gerçekten bir şey buldum. Fenerbahçe'ye girip buradan gizli menajer yollayacağım burada. Şey neydi onun adı? Oyuncu bulması, ha kaşif. Rastgele rastgele pozisyon seçelim. Kaleci tabii ki de. Güç seç. 50-59 arası olmasın. Yok 50-59 arası çok şey mi olur ki? 70-79 diyelim. Yaş seçelim rastgele. Genç diyelim. Lig seçmeyelim. Lig seçmeyelim arkadaşlar. Millet de seçmeyelim. Lig de seçmeyelim. Hop. Aa 16 altınmış. Neyse. Kaşif geldiğinde de ben bakarım. Para kasalım biraz. Ben kullanmayacağım oyuncuları baştan belirlemiştim zaten. Kullanmayı düşünmediğim oyuncuları oradan satalım mesela. Gel bakayım.
12 milyara satıyorum. Hadi bakayım. Yürü git. Sonra benim burada kullanmayacağım başka Mert Hakan var mesela. Antrenmanda mı değil. Gel bakayım. 8-7'ye seni de vuralım. İsa da kullanmam ben büyük ihtimal. Ama şimdi orta saha sıkıntısı çekeriz o zaman da çok fazla. Ay Oscar Valde. Samet Akaydın, Sangare. Ben bu Sangare ile Lemos'u bir satayım arkadaşlar. 5 altın vermeye değmez. Gelelim. Marcio Lemos. 3-1'e satışa koy. Osey de var mesela burada. Onu da satabilirim. Osey ne ala bek oldu. Şu an kaptanlığı buna vermek istiyorum. Hem takım içinde tecrübeli değil ama. Envanterimize bakalım daha fazla. Bu ne ya? Şimdi ben dostluk maçı düzenlemek istemiyorum. Fikstür sonuçlarına bakalım. Biz şimdi Sevilla ile karşılaşacağız. Rövanş maçı olacak. Yarı sinirliymiş hakemimiz. Burada çok şeymiş, mükmüş. Deniz Aytekin, başka Türk var mı? Mate yok. Antonio Deniz Aytekin var bir tek. Arkadaşlar biz buraya gelemeyiz. Deniz Aytekin yok burada. Finalde bir Cüneyt Çakır yok mudur? Yokmuş. Sergey Ivanov mu lan o? Ben bunu futbolcu sanıyordum arkadaşlar. Sergey Ivanov mudur nedir o bebeği? 565K'miz kaldı. Nelson kimmiş lan? Reis Nelson diyor. Ver bakayım. Okocha, Okocha. Okocha mı lan bu? Okocha, Ocoha. Saat kaç? 21.42. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın EYM ailesi.